Selam hidayete tabi olanlara. Buradan Sadettin Usta Osmanoğlu'na sesleniyorum. Diyorum ki beş altı gündür video yapmıyorsun. Ee, normalde iki üç günde bir en geç video yapardın. Hatta günde bazen beş altı video. İşte ya da bir tane video yaptıysan üç saatlik, iki iki buçuk saatlik onları keserdin. beş altı video haline gelirdi. Ama dikkat ettim, bir haftadır video yapmıyorsun. Ee, benim anladığım kadarıyla da ben demiştim ki Cübbeli'nin İngiliz, İngiliz ajan olduğunu videosunu atacağım. Onun ayrıntılı bir izahını yap. Yap ki kısa zamanda onu indirebilirsin bu sayede demiştim. Ama baktım ki bir haftadır video yapmıyorsun. Benim anladığım kadarıyla İsmail Ağa'dan seni arayan çok olmuş. Hani yüz kişi mi aradı, iki yüz kişi mi, üç yüz mü, beş yüz mü, bin mi? Ne kadar hoca aradı, sakın ha bu videoyu yapma. İşte sen bu videoyu yaptığın zaman tek Cübbeli'nin ajan olduğunu ifşa etmiş olmazsın, zaten biz biliyoruz. Ama biz söyleyemiyoruz. Şimdi ajan olduğunu ilan ettiğin zaman adama ehli sünnetin kalesi olarak görüyorlar. İsmail Ağa'ya yapılan yardımların hepsi kesilir. Biz onu boğazını sıkarız. El altından hakikatleri kabul etsin durumuna mı getirdiler? Ya da bir arayıp sor seni arayanlara. Hani ne demişler Cübbeli'ye de Cübbeli el altından böyle kabul yönünden konuşmalar yapmaya başladı. Şimdi de şöyle bir şey var. Ee, onlar seni işte arasınlar ya da aramasınlar fark etmiyor. Sen e, böyle bir hakikati gizlemiş oluyorsun. Adam İngiliz ajanı. Ondan sonra ve ehli sünnetin kalesi olarak görünüyor ve Müslümanları akın akın cehenneme sevk ediyor. Sen bunu bile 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 gizlediğin takdirde senin ne Mahmut Efendi ne de İsmail Ağa cemaati ne de yeryüzündeki hiçbir insanoğlu kurtaramaz. Buna ben de dahilim, Ahmet Alçay da dahil. Gizlediğin takdirde hakikati. Hakikati ortaya koy. Yani sen şimdi bir yol, yol ayrımındasın. Bundan sonra bir tercih yapmak zorundasın. Ya hak tarafa sevk olunacaksın ya batıl tarafa. Yani gerçekten derdin kurtuluşsa hakikati ortaya koymak en elzem, kurtuluş yolunda say etmek için en elzem durum yani. Selam hidayete tabi olanlara.